Bir şey öğrenebildin mi?
Şehri savunmaya geçtiler. Gerekirse ordu surlarının önüne çıkacak.
Mutlaka çıkmalılar.
Latif,
Majesteleri,
hazırladığın ilacın faydalı olacağına emin misin?
bu konularda kesin konuşmak mümkün değil majesteleri. Şifa Allah'tan. Bu ilaç bugüne kadar hazırladıklarım arasında en etkilisi. Hastalığın seyrini yavaşlattığını bilirim. Fakat tedavinin ilerleyen safhalarını tetkik fırsatım olmadı maalesef.
Neden tamamlayamadın?
Kudüs Krallığı ailemi belinden sürdüğü için majesteleri. Hastalara tekrar ulaşmam mümkün olmadı.
Kendi elimizdeki kıymetleri göz göre göre kaybetmişiz desene.
Majesteleri, bugün yaşananlardan sonra Kudüs'te eski düzeni sürmesi mümkün değil.
Beyliğin haklı majesteleri. Hükmünüzü tanımayanlar savaşı kaybederse Kudüs'te ağır bir bedel ödemek zorunda kalacak.
Bedelden fazlası biliyorum. Onlar yuvalarını kaybettiler. Ve bu savaşı kazansalar da değişmeyecek. Bense alacağımı aldım, göreceğimi gördüm.
Atışlar böyle sürerse surların bunlara dayanması imkansız Vezir Hazretleri.
Mancınıklar için bir çare bulmak gerek.
Çıkıp tahrip etmekten başka yol yok.
Destur ver icabına bakayım.
Sen değil, ben gideceğim.
Asla. Bu dediğin olur iş değil. Senin can güvenliğin şu an her şeyden daha mühim.
Sizinki değil mi? Ben gideceğim dedim sana.
Ağabey, burada kalman için gerekirse seni odaya kilitlerim. Daha Sultan Nureddin'in halinden bile haberimiz yokken seni göz göre göre düşman önüne salamam. Ümmete bir baş gerek. Sen Selahaddin Eyyubi'sin. Ve herkesin malumudur ki ümmetin bağrından bir Selahaddin kolay kolay çıkmaz. O yüzden bırak, biz de o Selahaddin'e siper olup izzet bulalım.
Yeah. Lord Kai.
Kraliçem. Kahire'nin düşüşü an meselesi.
Mısır'ın fethiyle Kudüs'te yepyeni bir dönem başlayacak. Ve sizler de sadakatinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız.
Eğer size bir şey olursa surların yıkılmasına gerek yok Vezir Hazretleri. Kahire zaten düşer.
He, Börü haklı Vezir Selahaddin. Sen bu işi bize bırak. Biz iki kurt beraber çözeriz.
Urfalı'nın akıbeti gelir aklınıza bilirim. Kimseye bir şey olsun istemezsiniz. Lakin olması gereken bu Vezir Hazretleri.
Çok uzadı artık. Son darbeyi vurup bitirmeliyiz.
Evet, evet bitirelim, bitirelim ki bu Kahire'nin güzelliklerine kavuşalım.
Hep birlikte saldırmalıyız.
Askerler, hedef şehir kapısıdır. Hücum için hazırlanın.
Bana iyi kulak verin. Ya Mısır düşecek ve davamızın sancağına halel gelecek ya da Mısır'ı düşmandan koruyup Kudüs'ün fethiyle müjdeleneceğiz. Attığımız, atacağımız her adım Kudüs için.